Ses geliyor mu? Gel, gel, gel. Şimdi bir gün İzmir'den çıktım. Karayın Maraş'a geliyordum. Yolcunun bir tanesi arkamda oturuyor. Bayan 70-80 yaşında var. Bana arada bir gece saat 11-12 oldu. 3-4 tane badem veriyor. Sade badem. Neyse 4-5 kere verdi onları. Ya yumuşak yumuşak ben de yiyorum ıslanmış. Neyse teyze dedim ya bundan bir avuç ver de kolum ağrıdı dedim. Uzanıp uzanıp veriyorum üç tane, dört tane. Öyle yiyip gidiyor. Diyordu ki yarım dedi ben onlara dedi o badem şekeri dedi dışını ben emiyorum dedi. <laughs> Sana da dedi bademlerini veriyorum. <laughs> Düşünmek Allah belanı versin. Yani bunu söylemiyor bana ağzından çıkarıyoruz. Daha midem bulanıyor, daha midem <gülüyor> <gülüyor> Ya ben de dedim, bir avuç verdim. Oğlum diyor, düşünü ben de, onun emrim de, bademim de sana veriyorum, atmadım diye. Allah ama ben bir avuç yedim tabii. <laughs> Kıbrıs'a geldim neyse istifa ettik. <laughs> Çıkarttım. Sen de hiç Allah korkusu yok mu dedim ya. <laughs> e sen benim çocuğum sayılır ya. Bir şey olmaz. <laughs> daha, daha aklımda. <laughs>